Selfie çekeceğiz. Evet.
Teşekkür ederiz Nur.
Esra'cığım biri senin bence bunun. Bir de, bir, bir de aynen.
Magnet mi o? Magnet için çok teşekkürler.
Çok teşekkür
Rica ederim.
Selfie çubuğuyla çektin.
Evet.
Ee, o Kapadokya'da herhalde çok fazla insan orada fotoğraf çekiliyor diye.
Evet, herkes turist ve herkes geliyor.
Aha.
Zaten ben de bu kombinimle buraya turist olarak geldim.
Performans yoktu ortada. Tabii ki diğer kızlarda böyle bir şey vardı önce ve öyle bir şey bekledik aslında.
Yani Nevşehir'de gösterilebilecek herhangi çok fazla bir şey yok yani, böyle halk oyunudur işte. Yani hani getirmek isterdim bir kuru fasulye falan mesela <laughs> şimdi buraya ya da bir çömlek getirmek isterdim ama şu an o burada olmadığı için öyle bir şey de yapamadım. Aklıma da bu geldiği için böyle bir şey yapmak istedim.
Ya ben şeyi sormak istiyorum e, izninizle. Az önce de işte konuştuk bu konuyu zaten de buradayken Kardelen. Bu e, bir mevzu oldu aranızda.
Evet.
Bir de senin tarafından dinleyebilir miyiz?
Dinlemeyeceksiniz sandım. Hiç bu konu açılmayacak sandım. İçeride çıldırıyordum çünkü.
Yo tabii ki biz biz iki tarafı dinleriz, ona göre e, bir yorum yaparız yani.
Aynen öyle karar
Evet, bence de, çünkü ben dinledim.
Burası çok adil bir yer yani.
E, olay çok yanlış çarpıtılıyor. E, ben bir kutu verdim. Kutunun içindeki şu kadarcık şeyden bahsediyorsak bende de makyaj temizleme suyu yoktu. Ben iyilik olsun diye zaten Emine Hanım'ın dediği de gibi e, iyilik olsun diye verdim. Dedim ki kutuyu kullanmıyorsan geri getirir misin? Bu kadar normal bir soruyu nasıl bu kadar e, bu şu kadarcık şeye
Kullanmıyorsan.
Sen boş kutuyu mu istedin geri?
taşıdı? Ben yani evet, eğer kutunun içindeki bittiyse ki bitmiş olması gerekiyor. Yani iki gün bir gün geçti üzerinden. Bitmiş olması gerekiyor.
Boş kutuyu saklamak istedin.
Evet. Hayır, saklamıyorum, kullanıyorum. Yani o bir
Boş kutunun içine
Yok, içinde
takım zaten.
dolduruyorsun.
Hı hı.
dolduruyor işte.
Zaten evet,
Kullanıyorsun.
Kolay oluyor yani.
boşaltıp geri koyuyorum
Seyahat boyu.
İşte
bilmem ne bilmem ne. Bunu istedim tekrardan ve dünyanın en normal şeyi benim için yani istemek.
doğru. Kesinlikle doğru.
Dolayısıyla ben içindeki olan şeye takılmıyorum. Bu, bu, bu böyle gösterilip duruyor da hani ne bu yani?
Keşke baştan açıklasaymışsınız bunu.
Zaten konu o değil.
Büyüdü yani boşu boşuna.
Evet.
Öyleyse kombin buyurun. <laughs>
Şimdi bugün benim gördüğüm e, yarışan arkadaşların içinde iki kişi stilize etmişti. Biri Dilşah, biri sen. Yani yöresinin, bu sizin Orta Anadolu'nun deseni. Kostümün bence okey olmuş, stilize etmişsin ama şovda hiçbir şey yok.
Ya evet ama işte bir dahakine.
Benim için de yetersizdi.
Sen mi düşündün bu konsepti?
Ya evet, yani arkadaşlarım da tabii ki de yardım etti.
Özellikle kafamdaki güzel olmuş mu?
Güzel. Yok ben
Yani olmasaydı olur muydu mesela? Yoksa olması çok mu iyi olmuş?
ben çok beğendim.
Vallahi çok güzel. Altını sen al bence, o kadar iyi yani.
Aldı mı cevabını?
Teşekkür ederim aşkım.
Ya.
Çünkü niye biliyor musun? Aha, bu tavsiyeyle mi yaptı?
Sen mi taktın Ebrar kafası?
Aynen o ben takmak istemedim. Ben belime bir şey bağlayacaktım. Sonra çok toplandı. Sonra o da dedi ki e, kafana bir şey bağla. Israrla bunu bağla, bunu bağla dedi.
Ay çok iyi niyetli söyledi.
Ben de
Kim söyledi?
Gerçekten.
Ben.
Ebrar.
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 Hmm.
Evet.
Konseptini de söyledim ama Brezilya'da da.
Ya gerçekten.
Sen ne demiştin?
Ben fuarda görevliyim, e, Nev Nevşehir Tanıtım Fuarı'nda görevliyim de dedim. Oradan yırtarsın dedim ama evet.
Çok da doğru olur.
Oradan yırtarsın diye.
Tamam.
Evet.
Ama iyi niyetli bunu yapmış. En azından bir hava var yani.
Aksesuar olmuş.
Aynen.
Evet tamam o zaman. Teşekkür ettim zaten.
Teşekkür ederim Ebrar.
O da söyle demişti. Söyledim ben de.
İyi bakalım. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Yorumlarınızı tamamladıysanız ben Kardelen'i tekrar buraya almak istiyorum ve Kardelen geliyor.
Bir başka güzel.
Bir e, göz temizleme solüsyonu ara.
Tamam.
Solüsyonun intikamı.
Aynen.
Solüsyonu aranıza girdi yani, değil mi?
Evet.
Gördün mü Kardelen? Onun için cimri olduğu için değil, aslında yardımcı olmak istedi ama onun için o kıymetliydi. Çünkü kullanıyordu, dolduruyordu bir şeyle.
Ya cimri olduğunu düşünmedim aslında. Sadece e, bir kere söyledi, verir misin dedi.
Tamam.
Şaşırdım. Evet veririm dedim. Sonra işte hani unutur musun hatırlatayım mı demesi, yani e, bilmiyorum. O rahatsız etti beni aslında.
Neyse o zaman küslük olmasın. Bence barışın, bir sarılın. Bir böyle bir, bir, bir barış rüzgarı essin burada.
Evet.
Hadi bakalım alkışlayalım, küslük olmasın. Hadi bakalım. Böyle şeyler olmasın yani. Hani böyle çok ufak bir şeyden çünkü büyümüş, alevlenmiş yani.
Evet.
Böyle olması daha tatlı yani bence. O zaman geçelim.
Puanlamaya geçelim.